İki tane iskelet çıkarttım baba.
Öyle, ya nerede şey neredesin sen yatak olarak?
Lan Selim abi süzülüyor etrafta kartal gibi. Bir zıpladım aşağı, hayırlı işler.
Hayırlı işler, bol güneşler.
Yok güneşi daha demediler. Hayırlı işler yetti.
Vallahi bak bu büyücüyü öldürmemiz lazım ha yakınına gidip. Uzaktan bu can basacak sürekli çünkü.
Ya bulutların düşmesi ne kadar illet bir şey ya.
Ananı sikiyor. Arda'nın ölüsünün üstüne düştüm bekle.
Lan saygı duy azıcık hayvan.
<laughs> Yanlışlıkla yanlışlıkla.
E bir dakika, ben nasıl geleceğim oraya? otuz stam- staminam var benim.
Ee, o kadar uzak değil ya.
Nasıl tırmanacağım oğlum?
Kanka benim de otuz staminam var ama
Tırmanmalık yer değil ki.
Dur ben Selim abiyle tırmanayım. Önce eve gidip teleport olmam lazım.
Oh tamam.
Bana eve yatak atabilecek var mı ya?
Atarız ama şu an şey değil. Cücelerle kapışıyor.
Eyvah.
Ya bu can basması çok sıkıntı ya bunun. O bizim üzerinde alev büyü şeyi var he. Pelerin. Ama şey asa. Şimdi bir al, yediye bunu al. Hop. Kılıcım nerede lan benim? Ha burada. Şu büyücünün yanına insem.
Kanka onlar çok güçlü ya.
Büyücüler aşağıda kalmış ya.
benden koruma kalk şeyini alsana.
Niye öldüm lan ben?
Alsana ne?
Ben niye öldüm amına koyayım?
Sis atış.
Abi büyücü var burada.
Ananı sikim o ne büyüsü lan? Sis atışı atıyor. Sis atışı ne? Hangi büyü o? Peşinden takip ediyor mor küre. İyi vuruyor ya. Seni de o öldürdü kanka büyük ihtimalle. Sis atışı. Mor küre.
Beni tek, beni bir şey tek öldürdü de anlamadım ben ne öldürdüğünü.
Evet.
Bora da tek attı.
Seni şey öldürdü Selim abi, arkandaki koca yengeç öldürdü.
Şu nazarla ben bir kırayım da he.
Koca yengeç ne lan?
Ne bileyim ya, götünden kanatları vardı. Geldi sana tek attı. Hı.
Bir şey arkamdan koydu da
Evet evet ben gördüm.
Bak amına koyayım, mor bir şey vurmuş dediği gibi.
İşte sis atışı. Peşime takip ediyor. Onu hangi büyücü atıyor lan öyle? Sudan çıktı yerli kafama vurdu. yüz elli canım gitti ya.
Oraya otuz stamina ile tırmanılıyor mu?
Ee, evet.
Hızlı koşmak da amına koyayım, ölürüz mü ölürüz.
Hayretten bu sefer şey e, siz, siz öldünüz ben yaşıyorum <laughs> ilk defa.
En son geldin de ona yaşıyorsun.
Yok la kapıştık hala şeylerle ya büyücülerle. Hala var burada da şey mor büyü atıyor kafa havaya havaya.
Ya sıçtılar işte ağzımıza acaba.
Ya şu iskeletleri aşağı atsam ben. Saldırın lan. Bu iskeletler hiçbir işe yaramıyor ya. Tamam beni seviyorsunuz hadi aşağı in. Hadi aşağı at. Amına kodumu kaç. Büyücü geliyor. Sis atışı güzel bir şeymiş bu arada. Çok taşaklı vurdu. Amına kodum büyücüsü. Dur sen buraya gel gel.
bir şey diyeceğim. Oraya otuz stamina ile nasıl çıkacağız biz?
Abi ben de onu ya diyorum ya, çıkıyoruz dediniz de.
Ben gelip size şey atarım ya stamina malzemesi. Hatta oraya gelin de bunlarla uğraşılmaz.
Ee,
Aa buradan çıkılır gibi ya.
Geldiniz.
Ben şimdi evden yemek alacağım. Onunla gel.
Ha dolarım bak şey Kamil'in olduğu yerden çıkılıyor.
Aa çıktım valla.
Bak ben de
Zayıf
Tamam.
geleceğim.
eğitir.
Bana yardım edin o zaman.
Kamil zayıf eğitir şarabını nasıl yaptın lan?
İbo benden mi aldın amına koyayım?
Yok yok almadım. İşte baktım da güzel şey, görüntüsü güzel.
Ben yapmadım.
Ben ben yaptım ya.
Ee, güzel güzel. Benim şeyde de kabuk set yapacağız daha ya.
El atsa. Nasıl çıktınız la? Beyler atın la.
Ha şu soldan sola bak şey Selim'in olduğu yerden.
Gel bana doğru gel. Bana doğru gel.
Selim abi ben görmüyorum ki nerede.
Ben de seni görüyorum ama solda bir yerdeyim işte.
Arkada ya.
Ben portalın oradayım.
Buraya.
Ya şuna bak bak mor mor şeyler atıyor bak patlıyor bir de. Ha. Piç yat lan aşağı.
Öldürdün mü?
Evet içinden geçtim.
Sola doğru mu geleyim?
Çek bu kim lan?
Selim abi.
Aşağıdaki şeyi al böyle
Ya amına kodum beni itme.
İtmedim ki sen kendini ettin.
Benim itemlerim nerede?
Nereden çıkılıyor?
Sen neredesin?
Beni sikerim burada.
B teleportundayım.
F teleportunda mı?
Evet.
Önce bize doğru gelmen lazım.
Ya bak Yüce seni seni yağ ile sikerim ha.
B teleport çıktı. Sola mı geleyim, sağa mı geleyim?
Yat aşağı.
Bak merdivenden aşağı in.
Almış.
Hı.
Sonra düz gel. Şuradan gel. Şöyle. Bak işaretliyorum haritaya bak.
Ananı sikeyim. Burada bir büyücü daha var.
Neyi öldüğümü de bilmiyorum bu arada.
Kim var? Kim neredesin? Quokher.
Önünü görmüyor musun? Dur ben yine almaya, almaya geliyorum ben seni.
Yukarıda.
Dur.
Neyi öldüğümü... Öldüm oğlum, öldüm.
Canını fulledi amına kodumun yine ya.
Öldün mü?
Yukarıda mı o?
Tekrardan portala girdiğinde söyle yanına geleceğim.
Yukarıda yukarıda.
Aşağı aşağı indim, öldüm direkt.
Ölme bekle.
Ben nereye takıldım Allah aşkına ya? Heh.
Yeniden eve koşmam lazım.
Ananı sikeyim dokuz can.
Ya ben nereden düştüm ya?
Çık arkamda dur.
Bu da mor atıyor amına kodum çocuğu.
Sis atış ya.
Mor mu atıyor?
Aynen.
Kanka bir saniye, bir saniye. Nerede o? Bak ne tarafta?
Yukarıda.
Ha burada. Aman kodum vurdum aşağı düştüm.
İbo in aşağı. İbo dur.
Ananı sikeyim bu kaç kaç bunun sis atışı da aşak değil ya.
Vur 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 vur.
Yüz canım kaldı.
Vur can yeniliyor.
La vursanıza.
Amına kodum.
Size şöyle bir güzellik yapabilirim.
Öldü öldü. <laughs> Y K. Ama bu ne can veriyor bu bize?
Harbi harbi iskeletlere de kalkan verdi lan.
Oha alev kalkanı lan. Bu iyiymiş ha. Kaç saniye sürüyor bu? Bir dakika <laughs> sürüyor oha.
İki.
İyiymiş ha.
Size bir dakika mı veriyor?
İki dakikayı bu.
İki kanka.
İki, iki dakika. Oo güzel lan. Ama vurunca kırılıyordur ya.
Ama şey alt, hasar altı kırılıyor aynen. altı yüz hasara kadar.
Ha.
Kanka buna kraliçe tek atıyorum. <laughs>
Dur Arda'yı Arda'yı alıp gelin ben şuradan.
Ya aynen.
Bekle. Neredeydi lan portal bizim?
Biliyorum ya.
İbo portalı buraya getir kanka bence sen ya.
Arda portaldan geç de bekle direkt yanına gelin.
Orta burada.
Portal oraya mı getirelim? Bir şey yok envanter değil de dur ayarlarız onu.
Çünkü öz yeri bulduk mu öz kasmamız gerekecek. Öz kasmak için de portal gerekecek.
Tamam Arda gel bakalım Arda'cığım şeye T
Abi kesin
Ben şu tarafa
P'den.
yatak lazım ya.
doğru gidiyorum dayı.
Ben bu yolu koşana kadar illet.
Selim sen benle kanka beraber gidelim.
Yatak sen nereden koşuyorsun ki oraya?
Neredesin lan?
Arkaya doğru gidiyorum ben.
Ya on beş tane şeyin etrafından taşın ortasına doğuyorum.
Sisli olan noktalara doğru.
Aa orada lan hayır dur git dur dur dur. Şurada portal var bak portal. Şu başlangıcın yanında küçük bir ev kulübe gibi bir şey var, onun içinde portal var, oraya girmen lazım.
Abi imdat, arkandan alevli bir şey kovalıyor.
Oo yanına gelebilirsem dur. O portaldan girip öyle yürümene gerek yok ya.
Sıkıntı yok, dur dur kaçtım.
Portaldan geçmemişsin sen.
Ha.
Portal var orada çünkü.
Evet geçmedim. Yani ben bir daha öleyim o zaman buna.
Öl sonra oradan portala gir.
Oh tek attı lan.
Ben de burada senin yanına doğru.
Aha vallahi öz bulduk.
Neyi buldunuz? Öz güzel güzel.
Öz.
Şu kabuk seti, kabuk seti tamamlayacağım ben ya.
Ananı sikim, uzaylı var orospu çocuğu.
Kabuk set lazım çünkü.
Uyandım Zibo nerede portal?
Şu gördüğünüz mantarları toplayın.
Aha ev var burada.
O evin içine gir, onun içinde portal var.
Gördüğünüz mantarları toplayın.
Tamam. Onları halledin. Ben de Arda'yı alıp geleyim buraya. Buraya bir Zibo koruması lazım çünkü. <clears throat>
Hangi portala gireceğim? Bir tane var.
Ee, direkt bir tane var ya. Direkt gir oraya. Oradan da F'ye.
Eve mi gidiyorum?
Dur lan buradan nasıl geliyor? Şöyle. <clears throat>
E hangisiydi lan? Şuydu galiba. Bakayım. Aynen.
Şöyle yanına seni almaya geliyorum. Ha. Cüce düzenbazım bir yıldız. Selamünaleyküm Cüce Reis.
Geldim ben.
O aşağı doğru bak, benim ismi görüyorum bak gel.
Ya bana burada bir şey tek attı ya.
Gel.
Şey yavaş yavaş yürüyeyim.
Elimdekini görüyorum.
Evet.
<laughs> Dur sana şey atalım. Ee, al şunu. Dur lan. Bak bir tane şundan ye. Ondan sonra bir tane de şundan ye. Bir de al bir tane bundan. Dur lan ayıramadım. Heh.
Odun.
Bunları ye canım bir fullensinler.
Üç tane odun var mı ya?
Oh be.
on iki tane var.
Var bende var, var bende.
Dünya varmış ya.
Gel gel buradan geleceğim de. Gel gel. İşaret koyuverdim ben senin loot'a.
Şunlar niye bana geliyor amına koyayım?
O adamsın.
dokuz on.
Dur bakalım. Heh.
Lan seksen mana ile uğraşıyorduk ya.
Ha şu tarafta.
Şimdi yanına geldim bak gördün mü? Bizi bu lazım oraya ya.
Tabii her zaman.
Şurası ne lan?
Her zaman.
Ha, kara orman.
Sana direkt yolu gösteriyorum abi buradan.
Oo. Öldüm.
Aha öz noktasını bulduk.
Sen nasıl öldün lan?
Ne bileyim oğlum, seninle aynı yere atladım lan.
<laughs>
Yapmaya başladım ya.
Gel gel aynı itemleri veririz tekrardan. <clears throat>
Ben demin de değilim oğlum. Üçüncüye geliyorum buraya.
Aa, ben onları çok yaşıyorum biliyor musun? Bir kere öldürüyorlar ondan sonra altı yedi kere geri gelmek zorunda kalıyor. Aa doğuşan.
Bize bok gibi öz lazım şu an, başka hiçbir şey değil.
Ve kabuk lazım. Set yap biz hepimize çünkü. Benim de sadece göğüslük var.
Yumuşak doku lazım. Öz lazım.
Yumuşak doku. Yumuşak dokunu da hallederiz.
Şu cüceler çok iyi bir şey ya.
Acaba beni yeniden al.
Alacağım alacağım ha, orada bekliyorum zaten. Hatta aynı itemleri yine atayım ben sana. Hop şu bir.
Bir tane yemek alt üstü. Arkanda arbeletli var ha!
O yok la, o saldırmıyor saldırmayınca. O bir dostu.
Oğlum bir tane daha inşa edebiliyoruz lan kara, Karademir olsa.
Bir tane attı Zibo.
beş beş karademirimiz olsun, inşa ederiz bir tane daha.
İki tane, aa, iki tane mi attım ben sana? Neler attım söyle bakayım.
Dürümle ekmek.
Ağaç kurumadan ne kadar çıkarsak o kadar iyi bizim için.
Dürümle ekmek mi?
Evet.
He tamam. Bu daha şunu atıyorum. Ne? Hop hayvan gibi staminan olacak şimdi.
Eyvah. Onlar saldırıyor mu lan?
Yok lan, tavşanlar saldırmıyor. Bu cüceleri de vurmadığın sürece saldırmıyor. Şu an dost bak, üstü yeşil gözüküyor. Ama buna bir tane vur.
Şuranın balıkçılığına da başlasak var ya.
Nereye?
Bu sisli ormanın, sisli toprakların balıkçılığını da yapabilsek çok iyi olur da.
Boss'u o.
Balıkçılık.
Mantar var la burada. Ben burada nasıl ineceğim kanka?
He.
Ah.
Yavaş bak şöyle şöyle. Ha, shift basmadan düz.
Aha aha. Aha Allah geldi.
Kaya kaya.
Yakaladım onu. Onu kaçırmam. Levrek. üç kalite balık.
Bekle önden ben gideyim, dur dur. Ha. Ha bak gel direkt, senin loot burada.
Oha.
Bak Flying Soul yazıyor orada.
Kanka ama bunlar kara ormanın balığı. Biz şuradakilerle.
Kanka bizde olta da var, yem de var da portal yok şu an.
Bak gel.
Portal oraya taşıyayım mı boss'un yanından diyeceğim de. O boss içi portalı ya.
Taşıyacaksın.
Neyse boss'un yeri belli zaten. Arda senin loot burada, gel gel.
Harita kayıt mı alıyor?
Ne?
Stamina doldur. Sonra
Ha, fener balığı
Harita
buradan gidelim.
var.
kayıt mı alıyor?
<clears throat> Ben de şu portal malzemelerini alıp geleyim oradan.
Buradan nereye gidiyoruz?
Oradan şey Kamil'in yanına direkt ya haritada. Ama dikkat et ha.
İsimlerini görmüyorum ya.
Ay, şeye bak. M'ye bas. M'de gözüküyor bak.
Şu fener balıklarından yakalamamız lazım ya.
Aa bende harita gitti lan.
Haritacılık masası kutucuğu böyle işaretli olsun.
Kanka bunları yakalamak için e, Lox kafasına yapılan yeme ihtiyacımız var.
Ne kafasından?
Lox kafası.
Lok kafasına yemek mi yapılıyormuş?
Yem yem.
Yem yapılıyor.
Oha iyiymiş lan.
Balık yemi.
Bu arada haritacılık masada işaret... Niye ölüyorum lan ben? Ha.
Boğuluyordur.
Evet, haritacılık masası işaretli bu arada.
Harita nasıl? Bizim adamlar gözüküyor mu sende?
Evet de.
Eee. Daha iki dakika daha beklersen şey portal alıp geliyorumdur.
Aa şurada bir zırhımı bir giyeyim de Allah aşkına.
Zırhsız dolaşma zaten, kafana atladım bir tane böcek görürsün.
Evet.
Tek.
Ameliyatların kapanır valla.
Aha. Aldı.
Aldım lan.
Aslında iyi mantık ha.
Vallahi aldım. Al. Açılsın.
No limit lan no boss boss.
Ama gene suya attık. Lan
Canavar geldi.
Tamam.
iyi mi?
Eksik malzeme var mı? Yok.
Oğlum Selim abiler nereye gitmiş lan? Bu ne oğlum, iki tane iskelet konut diyor, yeşil gözüküyor.
O bizim onlar şey Kamil'i onlar Kamil'i çıkardı ya.
Allah.
Onlar o koruma gibi onlar.
Ha.
Amguard. Ben onlara Amguard diyorum. <laughs> Kamil'i koruyorlar çünkü.
Bir de canları falan güzel ha.
Fener balığını aldın mı?
Hasarları da iyi.
Ha gördüm abileri.
Sen de al diye attım.
Aa burada ataydın keşke.
Acaba şimdi Kamil P V P açsa ben de onunla vursam iskeletleri bana saldırır mı ki lan? Bir denemek lazım he.
Yumruk at sadece sikerim.
Tamam deneyeyim. Sonra senin iskeletler gelir bana vurarsa bilmiyorum ama. Aa kirpi balığı zehirleme ananı iskelet. Orospu çocuğu zehirledi. Tövbe estağfurullah ya.
Bana yumruk atacaksın.
Yanından geçiyorum bekliyor.
Amına koyduğum iskeletleri değil.
Bu stamina bir dolsun be. Heh.
Abi bunlardan ben de istiyorum ya.
O zaman da öyle şey lazım. Ee, yağ asadan. Ölü çıkartan mı ölü kaldıran mı öyle bir şey.
Yok o alev şeyinden öyle çıkartanın abim ben ya.
He, ben yıldırım istiyorum. Yıldırım asası çok güzel ya.
Onun zehri vardır, ben zehir istiyorum. Kesin zehri vardır.
Zehri yok ama balta var. Balta zehirliyor.
O zaman.
Böyle çift elli balta. Çok güzel bir Jotun muhabbeti hatta.
Şimdi beyler bizim amacımız ne ya?
Bizim amacımız şu an benim oraya portalı getirmem. Oradan öz, özmöz kasarken ee, şey yapmak işte zindanları yok etmek. Çift elli kılıç çok sevdim ben ya.
Kaptın dur nerede lan? Neredeydi lan? Nereye gitti lan Selim?
O Arda gitmiş bile lan bizimkilerin yanına.
Ebenin amını yap.
Kanka balığı arıyorum. Balık arıyorum.
Bana şu asayı at be. Şimdi kullanabilirim artık.
Hop.
Selim Bey.
Efendim?
Asayı at be. Bek iki dakika.
Hangisini?
Alev.
Oraya gelip portal yapacağım, bekleyin lan.
Neyi kanka?
Alev asasını. Aha geldi vallahi billahi geldi.
Selamun aleyküm, geldim arkanızdayım.
Bunun orta tıkı yok.
O yok kanka ortası yok.
Hop. Arda nerede lan?
Yukarıda.
Eh, tamam geldim. Şimdi asayı nereye koyuyor? Aman asa diyorum pelerine. Yok lan pelerin.
Ama çok stamina yiyor ha.
Ne bu lan? Portal portal.
Kanka portal.
Şey, A tier yiyor.
Heh, tamam. Portalı nereye yapıyoruz? Göstereyim bakayım.
Gel.
Oha Selim'de şey var lan. Büyücü seti. Güzel ha.
Şu oldum ya, çok güzel set.
Eğitiri. Eğitiri bitmiyordur ha. Gel bir çek bakayım orada.
Bitmiyor kanka.
Sınırsız eğitir ha.
Eğitim ne lan?
E şey büyü.
<laughs> Hani kanka biter diye de şey yaptım.
Ana.
Zayıf eğitir şarabı.
<laughs> Ama bitmiyor.
Ya oğlum siz niye alıyorsunuz şu özleri lan?
Eksilmiyordur bile. Atölye şuraya bir tezgah var ha. Var zaten.
Arda özleri at ha. İbo özleri at bana.
Ben de öz yok lan, almadım ki.
Var.
Lan yok yok almadım. Allah Allah.
Aa nasıl yok lan? Dur. İbo gel. Deneyeceğiz bakalım hadi. Düz yumruk atacaksın sikerim zaten yüz otuz dokuz canım var.
Şöyle yapalım madem de.
Kaçta kaç tane bekliyorsun hayvan herif?
Canın gitmiyor ki senin. Aç P V P'yi.
İkiniz de açması lazım.
Ben açtım.
Allah lan kısa da kısas demiştim Kamil.
Dur. Tekrar açtım. At bakalım İbo.
Ay o lan Selim Reis var ya, o P V P açtın ortaya patlatacaksın sandım abi ya.
Bu iskeletler niye bir işe
<laughs>
Yani.
yaramıyor?
Kanka kalkanınız var.
Lan yeter amına kodum dur.
Bu iskeletler yok kanka, bunlar seni sevmiyor.
Düz yumruk at.
Bu yok, sana vurmuyor bu iskeletler lan.
P V P açık değil ki oğlum sende.
Al araya, al araya, al araya, al araya, al araya. Bu niye hasar yemiyor oğlum? Ben buna şamp...
Ha şu anda açık.
Ben bozuğum ya.
Yok. Arda şu düz kılıçla vursam sana bir tane kaç, az kaç canın gidecek lan? Deneyeyim mi?
Ben de sana o zaman bu alevli asayla vururum bir tane.
Ha?
Ben de sana bir tane alevli asayla vururum ya da Selim abi vurdurturum.
Olur.
Anlaştık.
Ay, açtın mı şey, e, P V P'yi?
Nerede açılıyor?
E, e, taba bas, en sağda şey var bak, sağ üstte. Kılıç işareti. O böyle birbirine çapraz olması lazım.
Açtım. Gel. Aa, aa, aa.
Ee,
Hasar yesene hayvan herif.
Kamil. Kamil.
Tamam şimdi gir ey.
Heh, tamam.
Kamil.
Hey.
Aa, tamam.
Şey çıkarıcıyı kopardılar.
Canı gitmedi lan.
Ya da ben de koparmış olabilirim.
Sizin ben hayatınızı sikeyim amına koydum.
<laughs> Tek yedi.
Bu adam öldü mü yani?
Tamam.
Tek yedi valla. <laughs> Tamam denemiş olduk. Heh, tamam. Denemiş olduk Ardacığım.
Sadece W basıyorum ya.
W mü? Eee.
Ee,
Gel gel. Direkt Allah'tan portal buraya hazır ha. Direkt oradan gireceksin oraya. Sana bir tane yatak ayarlayan biz ya.
Allah aşkına yani zahmet olmazsa.
Size levrek atıyorum adam. Kim aldıysa artık.
Bir de Kamil bana diyor ki sana güçlü bir kılıç vererek gel diyor bana ha. Verdiği kılıca bak.
Ne?
Ne
Ama orta tıkı hepsinin tek atıyor.
O levreğin
Orta tık hepsininki tek atıyor.
Yo Zibo'ya tek atmadı.
<laughs>
Kalkan vardı.
Kalk yo, kalkansız, kalkansız da vuramadı ki.
Yoktu be, otuz vurdu ya.
İbo da o zaman kabuk zırh var amına koyayım.
Kabuk zırh var da ikinci seviye ama kafalık şey falan yok, çizi şeyi.
Salak.
Gitti yemekler gitti ya.
Yok da yağlı yemek sıkıntısı yok ya. Var yemek sıkıntımız hiç yok hem de. Ayarlarız.
Benim var ama. <laughs>
Ya atarız sana ya, sıkıntı yok. Bizim yoksa senin de yok. Ben sana yatak ayarlayacağım ya buradan şimdi.
şey yaptım ya.
Ulan benim canım dört yüz oldu lan.
Koydum koydum. Yemek koydum.
Tamam yatak koymuş bak.
Yemek koydum yemek.
Ha, yemek koymuş tamam.
Bana biri kim ne yemek verdiyse dört yüz canım var.
dört yüz can mı?
Evet.
dört yüz can olamaz la.
Abartıyorum şu an, daha dolmadı da yani öyle böyle değil yani bu.
Ha, bayağı bir.
Ha, okey.
<clears throat> Şimdi sen nereden gireceksin Arda ya?
Belliymiş arkadaşlar.
Dayı yumuşak doku da kasmamız lazım ya.
Sen portaldan gir bakayım. Başlangıç, başlangıçtan geleceksin değil mi sen? Aynen. Başlangıçtan gel, sana yatak yapacağım abi buraya.
Geldim ben.
Nasıl geldin ya? Ben niye görmüyorum?
Lootumu aldım lan.
Her loot'unu aldın. Ben de yatak hazırlıyorum buraya.
Selim abinin yanındayım ben.
Eee, Gel de.
Çapa var mı gençler?
Çapa var abi.
Çapa
Ah.
<clears throat> Arda gel, seni direkt böyle hop havalandırmalı yere yatırdık ha. Çok güzel yer bura.
Bende niye çapa var envanterimde hiç sorgulamam ama var.
Çapa bizde de vardı. Attık ya işimize yaramıyor diye. Gel gel yatağını al lan.
Tamam o zaman şurayı bir kazayım.
Neredesin Arda?
Arda sen yatağa geç.
Neredesin? Yatak.
Yatağa saklan.
İbo nerede?
Ben mi? F port F portalına gir, bizim base'deyim ben ya.
Ha.
Kadim kökün portu şey sönüyor. Enerjisi sönüyor.
İbo bana bir kılıç çeksene ya güzel bir şey.
Tabii.
Ananı amına kodum.
Şu şey sis, sis gezgini var da onun için malzemeler lazım ya. Ya bak yatağını buraya koyuverdim.
Sahiplen.
Evet.
Yatağın yakında ateş gerekiyor diyor.
Yatmayacaksın ki zaten, sahiplendin şu an senin gözüküyor, tamam.
Ha.
Ölünce orada spamlanacaksın.
İyi be. Beni beni yere koydular ya.
Şuraya bir dur gel bir de şuraya gel gel. Hop al şu şey kayıtları da. Sen de haritanın açılsın bir yarısı şöyle.
Bir şey yok diyor. Ha iyi. Aldım şimdi.
Evet, dur tekrardan. Aldın mı?
Aldım. Nerede bu onarım zımbırtısı bakayım?
Eh tamam bak bakayım.
Şu muydu lan şu? Tezgah.
Yok ocak ocak abi buradaki. Gel.
Nasıl onarıyorduk lan biz bu? Hayır eşya onaracağım ya.
Eşya. Direkt şuraya tak tak tıklıyorsun bak onarda.
Onarırsana oğlum. Tamam da tıklanmıyor.
Nasıl tıklanmıyor? Kapalı aa, on, on, onaracak bir şeyin yok o zaman.
Var kazma bir can.
Kazmaya ocakta onarıyorsun, orada değil ki. <laughs> Gel buraya. Ha burada onaracağım.
Ha.
Kazmayı zırhlara burada onun aracı.
Kazma onarılmadı.
Onarıldı ya.
Lan oğlum çeyrek canım.
Arka arkaya bas, arka arkaya.
O zaman şey, ha, yok yok şey, e, Blacksmith masasına götüreyim seni o
Bir sürü şey yeniliyorsun çünkü.
Aa onarıldı.
zaman gel.
Buga girmiş.
Evet tamam o zaman sıkıntı yok. Şimdi F neredeydi lan? Geldik tekrardan.
Düz sağ B on iki mi?
Dümdüz sağ. B yirmi dört.
İbo bana bir aradan kılıç, kılıç çıkartalım. Benim kılıç boncuk vuruyor.
E, senin kılıç güzel aslında ya. Ama şey siz bizimki kadar değil.
Şunu da, şunu da Hayaks'tan arakladıydım ha. Nasıl? dört seviye yaydızladım Hayaks'ı.
O şey, e, onu koyduk zaten ya. Onun yerine omurga kıran yapacağız.
Bak koydum zaten. Oğlum siz de bana
Yo.
Omurga kıran tam vurmuyor ya.
gelmiyorsunuz lan.
Arabalet daha iyi bu.
Omurga kıran daha güzel ya görüntüsü. Parlıyor bir de.
Selim'de var. Selim bakalım parlıyor mu?